Ben ağlarım yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gah tozarım yollar gibi, gah eserim yeller gibi. Gah coşarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gurbet elinde yürürüm, dostu düşümde görürüm. Uyanıp mecnun olurum, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
وعلما فاغفر للذين تابوا. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sayın Kaymakamım, değerli emniyet müdürlerimiz, kıymetli şehit ve gazi ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, değerli misafirler ve saygıdeğer vatandaşlarımız. Hepinizi Emniyet Teşkilatı, Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Vakfı Dalaman İlçe Başkanlığı adına en içten duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayının bereketini ve huzurunu paylaştığımız bu güzel iftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ramazan ayı birlik ve beraberliğin, yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel şekilde yaşandığı mübarek bir zaman dilimidir. Bugün burada vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin aileleri, kahraman gazilerimiz ve milletimizin güvenliği için gece gündüz demeden görev yapan emniyet mensuplarımızla aynı sofrayı paylaşmanın onurunu yaşıyoruz. Şehitlerimiz bu emanetleri, şehitlerimiz vatanın bağımsızlığı ve huzuru için en değerli varlıklarını feda etmiş kahramanlarımızdır. Onların emanetleri, aileleri bizim baş tacımızdır. Gazilerimiz ise bu kutsal vatan uğruna canlarını ortaya koymuş cesaret abideleridir. Rabbim hepsinden razı olsun. Bugün, bugün burada sadece bir iftar sofrası etrafında buluşmuyoruz. Aynı zamanda birlik, beraberlik ve vefa duygularımızı pekiştiriyoruz. Bizler şehitlerimizin mirasını yaşatmak, gazilerimize minnetimizi göstermek ve güvenlik güçlerimizin her zaman yanında olduğumuzu ifade etmek için buradayız. Dualarımız her daim vatan için mücadele eden kahramanlarımızla. Kıymetli misafirlerimiz, bu güzel ve anlamlı iftar programının gerçekleşmesine vesile olan EMŞAV Vakfı Dalaman İlçe Başkanı Sayın Elif Çokgezen'e özel bir teşekkürü borç bilirim. Kendisinin üstün gayreti, özverisi ve samimi çabaları sayesinde bugün burada böylesine güzel bir birlik ve beraberlik tablosuna şahitlik ediyoruz. Elif Hanım her zaman vatanına ve milletine gönülden hizmet eden, şehit ailelerimiz ve gazilerimiz için büyük bir hassasiyet gösteren, gönlü geniş ve yüreği vatan sevgisiyle dolu bir insan. Onun liderliğinde EMŞAV Dalaman Teşkilatı yalnızca bir kuruluş olmanın ötesinde gerçek bir aile sıcaklığı sunan, birlik ve beraberliği pekiştiren bir çatı haline gelmiştir. Bu anlamlı gecede bizleri bir araya getiren ve Ramazan'ın bereketini hep birlikte yaşamamıza vesile olan Sayın Elif Çokgezen'e en derin şükranlarımızı sunuyoruz. Üstün emekleri için kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum. Rabbim kendisini ve tüm emeği geçenleri daima başarılı eylesin. Bu vesileyle mübarek Ramazan ayının başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam alemine barış, huzur ve kardeşlik getirmesini diliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, yaptığımız duaları kabul eylesin. Bu anlamlı gecede bizleri yalnız bırakmayan siz değerli misafirlerimize en kalbi teşekkürlerimi sunuyor. Soframız bereketli, dualarımız kabul olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim hepinize.
Sayın Protokol ve değerli misafirler, görevini büyük bir özveriyle yürüten Dalaman İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Uğur Şıvgın'a teşekkürlerimizi sunmak isterim. Sayın Müdürümüz sadece disiplinli ve başarılı bir emniyet mensubu değil, aynı zamanda bir şehit evladı olarak vatan sevgisini ve fedakarlığı en derinden hisseden bir isimdir. Babasından aldığı bu kutsal mirası halkımızın huzuru ve güvenliği için gece gündüz demeden çalışarak taşımaktadır. Kendisine bugüne kadar verdiği emekler için şükranlarımızı sunuyor, bu anlamlı plaketi takdim etmek istiyoruz. Bunun için de EMŞAV Vakfı Genel Başkanımızı hem konuşmalarını yapmak için hem de plaketini takdim etmesi için davet ediyorum. Sayın Genel Başkanım, buyurun.
Sayın Kaymakamım, Sayın Müdürüm, Sayın Komutanım, kahraman gazilerimiz, değerli şehit aileleri. Huzurunuzda bizleri bu mübarek günün hürmetine bu iftar sofrasında bir araya getiren ilçe başkanımız Uğur Hanım'a ve il başkanımız Cevdet Bey'e çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Sayın Kaymakamım, Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Vakfı olarak yirmi yedi yıldır bütün Emniyet Teşkilatımızın şehit ve gazi ailelerine hizmet vermenin onur ve gururunu yaşıyoruz. Ben Rabbim şehitlik nasip etmedi. Üç sefer gazilik nasip etti. Üç sefer yaralandım. Ama bize de siz değerli ailelerimize ve gazilerimize hizmetin payı düştü. Dün de Antalya'da çok büyük bir organizasyon yapmıştık. Oradaki ailelerimizin de büyüklerimizin de sizlere selam ve hürmetlerini iletiyorum. Yarın da kısmet olursa Muğla merkezde inşallah bir yemek organizasyonumuz var. EMŞAV olarak mümkün mertebe siz değerli ailelerimizle bir araya gelip hem sorunlarını hem taleplerini almaya hem de mümkün mertebe bir arada bir zaman geçirmeye çalışıyoruz. Bizim gibi sivil toplum kuruluşları devletle siz değerli aileler arasında köprü vazifesi görmektedir. Biz de bunu mümkün mertebe yapmaya çalışıyoruz. Allah devlet büyüklerimizden razı olsun. Bizlere her zaman kapılarını açmaktan imtina etmediler. Zaten hepinizin malumu Sayın Cumhurbaşkanım Şehit ailelerimiz ve gazilerimiz benim ailemdir diye e, bu gözle bakıyor ve sürekli bunu ifade ediyor. Dolayısıyla bizler de sizleri bir çatı altında buluşturup inşallah EMŞAV'da her ne konuda derdiniz, sorununuz olursa sürekli bir şekilde bunu el ele vererek inşallah çözmeye çalışacağız. Sözü çok uzatmak istemiyorum. Yine Sayın Müdürüm de bir şehit e, evladı, bir e, şu anda da sizlere burada çatıda hizmet eden, aynı zamanda kol kanat geren bir müdürümüz. Kendisine e, hem temsilciliğimizin kuruluşunda hem öncesinde de ailelerimize vermiş olduğu destekten dolayı bir plaket takdim etmek istiyorum. Hepinizin adına teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım, bizleri onurlandırdınız, gururlandırdınız. Evet, şehit çocuğuyum. Sizlerle zaten hep beraberdik ve beraber olacağız. Ee, burada bir farkındalık yarattırdınız. Herkesi toplayarak yalnız olmadıklarına, yani şehit ailelerinin yalnız olmadığını hissettirmek bizim için en önemli kazanç. Çünkü ben de o şehit çocuğu olarak annemin olsun, bizim ailesel olarak hatırlanmak. Yoksa Allah çok devlet, evet, devletimize zeval vermesin, hatırlanmayı hissettirmek. Burada da beni onurlandırdınız, gururlandırdınız bu plaketle. Ee, her zaman yanınızdayız. Teşekkür ederiz.
Sayın Müdürüme teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanıma da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sayın Müdürüm, iyi ki varsınız. Sağ olun. Teşekkür. Şimdi diğer bir teşekkürümüzü takdim etmek istiyorum. Bugün sadece görevini en iyi şekilde yerine getiren bir komutan değil, aynı zamanda EMŞAV Vakfı'na verdiği değerli desteklerle bizlere güç veren bir ismi takdim etmek istiyorum. Dalaman İlçe Jandarma Komutanımız Yüzbaşı Ahmet Kürşat Öncel'e yalnızca güvenliğimizin teminatı olmakla kalmamış, aynı zamanda şehit aileleri ve gazilerimiz için gösterdiği duyarlılıkla gönüllerinde özel bir yer edinmiştir. Kendisine bu kıymetli katkılarından dolayı en teşekkürlerim, en takdir ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Aynı zamanda plaketini vermek üzere ve konuşmasını yapmak üzere Sayın Kaymakamım, Mes- e, Kaymakamımı sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Kaymakamım.
EMŞAV Vakfı'nın değerli Genel Başkanı, çok kıymetli yöneticileri, çok kıymetli şehit ailelerimiz, gazilerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, basınımızın değerli mensupları, ben de hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum ve hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Bugün, bugün sizlerle burada bir arada olmanın mutluluğunu, onurunu yaşıyoruz. Bugün burada hem Dalaman'ın, hem Ortaca'nın, hem de Köyceğiz'in şehit yakınları ve gazileri var. Bu Ramazan'ın bir araya getirici, birleştirici özelliğini de burada görmüş oluyoruz. Gelen, gelen tüm şehit yakınlarımıza ve gazilerimize ayaklarına sağlık diyoruz. Şehitlerimiz, gazilerimiz şey, e, bu ülke için, bu ülkenin geleceği için kanlarını, canlarını feda ettiler. Arkada kimi eşini, kimi çocuğunu, kimi annesini babasını bıraktı. Allah tüm şehitlerimize rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Gazilerimize de sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Bizim burada devlet olarak şehit yakınlarımıza ve gazilerimize sahip çıkmak birinci vazifemiz. Burada bizim yapmamız gereken şe- şehitlerimizin emanetine sahip çıkmak, hatıralarını yaşatmak ve birlik beraberlik içerisinde çalışarak e, ülkemizi daha ileri seviyelere taşımaktır. Burada tabii şimdi bir araya gelmemize vesile olan EMŞAV Vakfı çok e, güzel bir vakıf. Bu e, şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin sorunlarının çözülmesinde, daha üst makamlara iletilmesinde çok önemli vazifeler ifa ediyorlar. Ben kendilerine bu güzel iftar düzenledikleri için teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel e, hizmetler yapmayı da Allah nasip eylesin diyorum. Tekrardan e, sizlere teşekkür ediyorum. Ve e, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm ve silah arkadaşlar olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Teşekkür ederim. Şunu da ifade etmem gerekiyor ki Emşav'ın Dalaman'da çok doğru iki tane adrese gitmiş. Yani gerek Elif Hanım gerekse Cengiz Bey gerçekten görev insanıdır ve gerçekten görevde en güzel şekilde yaparlar. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmazlar. İnanıyorum ki çok güzel işler ortaya koyacaklar. Gerçekten doğru tespit olmuş. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Sayın Kaymakamım çok teşekkür ediyorum. Sayın Komutanım iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Sağ olun. Sayın protokol ve değerli misafirler, çok istemesine rağmen şu anda aramızda olamayan bir başka kişiye bir teşekkürümüz var. Ortaca'nın huzuru ve güvenliği için büyük bir özveriyle çalışan İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Serpil Çalışkan'a. <clears throat> Kendisi mesleğini sadece bir görev olarak değil, bir şehit evladı olmanın sorumluluğuyla bir dava olarak benimsemiş, cesareti ve kararlılığıyla örnek ve kıymetli bir isimdir. Babasından devraldığı bu kutsal emaneti halkımızın güvenliği için büyük bir azimle taşımaktadır. Bugüne kadar yaptığı hizmetler için kendisine EMŞAV Vakfı olarak gönülden teşekkür ediyoruz. Sayın Müdürüm, Ortaca ilçemize kattığınız değerler için minnettarız. İyi ki varsınız. E, herhalde artık bu adam insin diyorsunuzdur. Ben artık mikrofonu bırakıyorum. Birazdan çok güzel bir e, semah gösterimiz olacak. İyi seyirler diliyorum sizlere. Afiyet olsun.
Gel yürü yane yane, aşk boyadı beni kare. Ne akile ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Ne akile ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk eyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni beni aşk Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir dert gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir derdi gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu aşk bir bahri ummandır, bu aşk bir bahri ummandır. Bu ne hakkı kenar olmaz, bu ne hakkı kenar olmaz. Delilin sırrı Kur'an'dır, delilin sırrı Kur'an'dır. Bunu bilen yar olmaz, bunu bilen yar olmaz. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah.
Eyvallah. Gözünüz bereket olsun. Teşekkür ederim. Bize ayağınıza sağlık, çok mutlu oldum ben kendi açımdan.
Ha, evet.
Yani bizleri bu ortamda yani öne çıkardınız, hatırlattınız, farkına yarattınız.
Ama ne siz baş tacısınız her zaman başımızın baş tacı.
Teşekkür ederim çok. Hep beraber. Zaten Elif Hanım'la biz beraberiz.
Değil mi? Allah sizden razı olsun.